GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la birlikte G T A beşte
<laughs> Adam bizi tanıdı.
GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la birlikte G T A beşte ne yapıyorsun ya? <laughs> Daha yeni başladık. Selfie çekiyor.
Senin senin fotoğrafını çektim vallahi.
Beni mi çektin, kendini mi çektin? Ben anlamadım.
Seni çektim seni. Atabilirsem atacağım fotoğrafını.
Tamam, WhatsApp'tan gönder. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün ee, önce biraz elbise alarak başlayacağız.
Gönderin bro. <laughs>
Ardından çok güzel Oğuzhan'a saçmalayacağız.
Abi hava çok sıcak ya.
Ee, nereye gittin lan?
Gelsene, hava çok sıcak. Gel gel buradayım. Gelsene hava.
Aha, abi harbiden hava çok sıcak. Az çekil de ben şey yapayım.
Ben üstümü çıplak giyeceğim ya.
Çıplak giyeceğim.
Al, alayım mı hayvan gibi? Pa- kaç para sınırım var bro?
Abi para sınırım yok. Zenginim. Doğru söyleyeyim.
Vay.
Arkadaşlar bakalım bugün neler alabileceğiz.
O zaman ben kendime şöyle bakayım bir üstlük başlık.
Kanka bugün ben biraz şey hippie gibi takılacağım, anladın? Böyle sportif falan rahat bir şeyler alacağım olsun.
Abi benim adamın hoşuna gitmiyor dandik bir şey alınca, biliyor musun? Sinirleniyor.
Allah Allah.
Vallahi söylüyorum bak. Bunların hepsi ceket.
Oğuz. Oğuz. Bir sürü şey aldım bro, nasıl iptal edeceğim?
Nasıl aldın ya?
Yanlışlıkla hepsine enter'a basmışım. Al demişim. Nasıl? Nasıl yapacağım Oğuzhan?
Kaan abi. Abi bana Kaan abi bana baksana bir.
Oğuzhan nasıl iptal edeceğim?
<laughs> Abi bana baksana bir.
Oğlum ben burada param gitti.
Abi
Sen bana bak diyorsun ya.
Kaan abi bir bak, gülmekten yarılacaksın. Bir bak bana.
Param gitmiş.
Kaan abi bir kez bak bana gülmekten önce. Ar- <laughs>
<laughs> Oğlum ya çok saçma şeylere para verdim.
Oğlum sen benim verdiğin paraya bak lan.
Buna para mı verdin harbiden?
<laughs> Oğlum gecelik aldım kendime ya Allah.
İyi, artık uyumadan önce şey yaparsın. Yalnız şu bereyi de çıkar da bir şey tak böyle. Gece uyumalık şey tak.
<laughs> Abi uyum, gece uyurken onu takıyorum.
Abi bırak ya. Kaç paraya ayakkabılara verdim haberin yok.
Abi kaç para verdin?
Arkadaşlar. Abi biz nasıl deniyoruz Oğuzhan bunları? Denemek istiyor mesela.
Abi abi mouse'la yapıyorsun, mouse'la.
Mouse'la mı?
Aynen.
Abi inanmıyorum ya. Öyle çok ayakkabı aldım ki.
Abi sıfır kollu bir şey yok mu ya?
Yemin ederim.
Ya ben böyle giyineceğim ya.
Bu nasıl bir tarzdır ya? Bu nasıl bir tarzdır?
<laughs> Abi ben çıplak takılsam olur mu ya?
<laughs> Abi.
Abi bu o kadar sıcak çünkü. Kusura bakma ama.
Abi gel çıplak takılalım ama nasıl yapacağız? Nasıl çıkaracağız? Ben bilmiyorum.
Abi bak şey yap. Ee, şey var ya.
Hı. Hı.
Lunger yazıyor bak. Lunger. Bir mi öyle bir şey yazıyor.
Dur. Nerede? Şurada mı?
Bak en altta. Bro.
Ha, loungewear.
Heh, ona bas, daha sonra top de.
Top. No top. Değil mi?
Ha, not, aynen no top de. Ha tamam gel şimdi.
Tamam.
<laughs> Bura böyle gezi.
<laughs> Abi bu nedir ya? <laughs> Oğuzhan bu tip nedir ya? Hadi gel bugün böyle akıyoruz abi.
Dur kendime bir de şapka satın alayım.
Nereden aldın sen şapkayı? Ben de alacağım abi, dur.
Var mı gıcık böyle şapka ya? Yok ya ben.
Abi.
Ben uzun zamandır saçımı görmüyordum. Bir saçlı dolaşayım ya. Karakterin saçı yok zannettim, yemin ediyorum.
<laughs> Şapkalara bak ya.
Arkadaşlar çok gıcık bir tip olacak benim adam. Abi bu şapkayı takarsam harbiden gıcık olacağım ama. Oğuz.
Oh Kaan abi. Abi baksana ben şey... Aa, param yetmiyor ki ya. Biraz biraz
Fakir. Olsa şapkaya bak. Oğuz şapkaya baksana.
bakacağım buraya bir dakika.
<laughs>
<laughs> Kendime gülüyorum şu an. Beden öğretmeni gibi oldum.
Abi bir dakika, ben bir de gözlük alayım kendime, tamam mı? Tam böyle bir kro olacağım bir dakika. Tam kro olacağım abi, dur.
Abi bir dakika. O ne lan, benim adamın gözü kaşı kaymış. Allah'tan gözlük kullanıyorum ha.
Arkadaşlar tam bir kro gözlüğü bulmaya çalışıyorum. <laughs> Lan yok mu?
<laughs> Abi.
Oh, I'm sorry. I thought.
Abi nerede bu ya? Güneş gözlüğü yok mu ya?
Kaan abi.
Hmm.
Kaan abi benim tipe gülmekten öleceksin bak şimdi.
<laughs>
Abi benim tipine baksana abi.
Oğlum bu ne tip lan böyle?
<laughs> Abi abi gel diskoya gidelim.
Bakayım abi.
Tam tipim hazır.
Hadi abi gel.
<laughs> Abi diskoya
Ozan güzel tarzımız bence.
bence de.
<laughs>
Abi çıplak ayakla gidiyor.
Abi bu nedir ya, tipimize bak.
Eyvallah, kapıyı da kapattı.
Arkadaşlar ee, çok saçma bir şekilde tipimiz değişik oldu.
Oha ben de ben de araba uçuyor havada.
Tam tam bir kuru olduk Oğuzhan. Ben de düz gidiyor, merak etme bro.
Abi İstanbul sokaklarında asi gibi gidelim. Kornayı falan elle.
Kornaya elliyim.
Abi ne yapıyorsun?
Kornacığım, güzelim benim.
Oha ben de duvara çarptım.
Abi sende şu an aşırı lag var bence.
Dur ben sağa sola sıkayım her neyse.
Abi.
İnsanlar bizi kabul etsin. <laughs> Oha kafa çektim lan.
Oha, polisi taktım peşimize.
Lan abi.
Lan! Oha Oğuzhan.
Abi ölmedim lan, bir dakika dur, çok saçma.
Bro rüzgar gibi uçtum biliyor musun ben de?
<laughs> Abi bir dakika, ben normal iner gibi indim biliyor musun hiç?
Lan oğlum ya, şehirdeki hiç kimse kabul etmiyor beni. Bro eziyorlar.
Ne, neredesin bro? Nerede bu bro ya?
Abi ben yakışıklı mıyım sence? Lan ana bu kadınmış lan.
Kaan abi çok yakışık.
<laughs> Yakışıklı mıyım söyle.
Yakışıklısın. <laughs>
Ohohoho! <laughs> Yakışıklı mıyım lan?
Kaan abi.
Yakışıklı mıyım?
Kaan abi dur dur, arabaları temizleyip şey kazanalım. Para, para kazanalım.
Para mı?
Abi araba çok güzel.
Hadi abi. Nasıl temizleyeceksin o sen arabaları?
Abi sen önünde dur, ben temizleyeceğim. Önünde dursana şu arabanın.
Tamam. İşte gidelim. Lan polis geldi polis.
Abi polis sıkı. Abi dilenci diye de sıkıyoruz.
Aa.
Kaan abi gel burası. Abi kurtuluşu buldum.
Abi kurtuluşu buldum, beni öldürdüler.
Ben de öldüm. <laughs>
Arkadaşlar çok fena öldük gittik bittik biz.
GitarisTv.
Oğuz.
Ortada buluşalım.
Abi gel bir yer soyacağız.
Tamam abi, bu çıplak halle çok iyi, rahat tanırlar la bizi.
<laughs> Abi işte şey, bizim grubun adı bir olsun Oğuzhan. Ne olsun abi grubun adı?
Tonguçlar ne bileyim oğlum.
Ya Tonguçlar nedir abi? Düzgün bir isim bul. Abi bence çıplak çenge olsun.
Bro buldum Borazan.
<laughs> Abi güzelmiş ha, Borazan'ı sevdim.
Borazanlar geliyor.
Arkadaşlar bundan sonra grubumuzun adı Borazanlar. Çıplak Borazanlar nasıl olsa?
Abi sen mi geldin? Hoş geldin.
Aynen. Dur arabana bineceğim bekle.
Dur arabana bineceğim dur. Lan dur arabana bineceğim. Ama arka koltuğa binerim ha.
Sen,
Aa, arka koltuğa binemedim. Neyse sür gitsin.
sen beni şoför mü sandın lan?
<laughs>
Nereye süreyim bro? Bütün yollar bizim. Bak gördüğün gibi.
Oğuz abi soygun soyguna gidelim hadi.
Bak. Yer belirle, soygunlar bizim olsun.
Ben bilmiyorum ki abi, dur bakayım bir.
Adam hiç iş yapmamış gibi ya.
Ee, arkadaşlar soyguna gideceğiz ama soyguna gidilecek yer bakıyorum şu anda. Dükkan olacak değil mi Oğuzhan? Dükkan.
Dükkan olacak bro, story.
Bura bir tane dükkan belirledim sanırım.
Arkadakini niye belirliyorsun ki?
Ya yürü git işte bir yere abi, fark etmiyor.
Ha, tamam tamam. Abi basıyorum.
<laughs> Arkadaşlar dükkan soygununa gidiyoruz Oğuzhan'la birlikte. Oğuzhan biliyorsunuz daha önceden soygunların kralıydı.
Çok pis. Abi çıplak şey neydik lan biz? Borazanlar çok güzel soygun yap.
Oğuz şu bankayı soyamıyor muyuz ya? So- şu bankayı soysak ya.
Ha bankaya soyak da daha sonra bizi de soysunlar.
Ne bileyim, banka soymak olması lazım ya. Hah dur.
Biz, an biz anca bunu soyabiliyoruz.
Bura dur. Bura Bura patlatacağım.
Bro el bro. Bro el.
Benzin istasyonunu patlatacaksın ya.
Lan şişman.
Lan senin adam havada uçuyor.
O şişmana bir koydum abi, şişman diğerlerini düşürdü.
Ya gel polislerle uğraşma, biz iki dakika soyguna gidelim. Lan biz geldik, çıplak borazanlar geldi.
Ha, çıplak borazanlar geldi lan. Ver lan burada.
Lan beni niye vuruyorsun? Oğlum ne yapacağız şimdi?
Sen, ya bir dur.
Ya neyse ben kendim soyarım.
Abi, abi sen beni soysana. Geç o tarafa, sen beni soy.
<laughs> Tamam abi.
Ben sana para vereceğim.
Hop.
Git. Lan geçsene diğer tarafa, ne yapıyorsun?
Sen geç oğlum. Hemen ver bakayım kasadakileri.
Oğlum dur vereceğim, bekle ya.
Oğlum bu adam yaşıyor mu lan? Versene oğlum kasadakileri.
Vereceğim. Lan ne yapıyorsun oğlum, bana sıkacaksın. Bak a, a, bak veriyor.
Versene oğlum kasadakileri.
<laughs> Cebime sokuyor bütün parayı. <laughs>
Lan kasadakileri bana ver.
Oh bütün, bütün hepsini soydum. Hadi görüşürüz.
Lan versene kasadakileri.
Oğlum bir şey kalmadı ki.
Bak buraları her yeri kırarım yıkarım, tamam mı? Kabul edeceksin bunu.
Kabul ediyorum onu.
<laughs>
Abi helikopterler geliyor. Çabuk gitmeliyik.
Tamam tamam abi atla.
<laughs>
Bindim oğlum, sür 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 sür. Arkadaşlar Allah.
Abi bu arabayla kaçarsak var ya, rekor yani bu rekor.
Oğuz. Oğuz sen kaçarsın adamım. Senin daha önce yapmıştın var böyle şeyler. Arkadaşlar polis geliyor. Allah. Allah Oğuz. Oğuz.
Önüne bak işte. Öyle telefonla yürünür mü ya?
Abi bu nasıl bir araba kullanıştır ya. Arkadaşlar.
Ehliyet.
Oo.
Ehliyetsizim oğlum, ne yapayım?
Arkadaşlar fena bir şekilde e, kaçmaya çalışıyoruz Oğuzhan'la birlikte. Oğuz kaç para kazandık oğlum?
Lan ters dönmüş.
Kaç para kazandık söylesene.
Bir şey kazanmadı. üç yüz lira için bizi kovalıyorlar ya.
Vallahi mi diyorsun? Verelim gidelim oğlum.
Valla üç yüz lira için adam öldürdüm ya.
Ama adam öldürdük. Çok kötü oldu. Lan.
Abi ben seni çok seviyorum.
Lan ne yapıyorsun sene?
<laughs> Kaç kaç. Kaç.
Kaç kaç abi, kurtar bizi buradan.
Aha şeyi buldum. Hollywood.
Ha Hollywood bro.
Yemin ediyorum ünlü olacağız. Aa bak bunlar da şey figüran abi.
<laughs> Aynen çok güzel uyuyorlar.
Nereden kaçsak şuradan.
Oğuz bir yerden sıyrıl abi. Anam çok fena lag var bende.
A- abi tekerlek patladı. Lak değil oğlum, tekerlek patladı.
Abi ben kaçıyorum, kendimi kurtaracağım, kusura bakmayın.
Ay lan yemek yok.
<laughs> Kendimi kurtaracağım bro.
Kana ben gittim.
Öldün mü?
Yo ben gidiyorum yani, kaçıyorum. Aa öldüm lan. Ulan, ulan üç yüz lira için insan öldürüyorlar.
Atma.
Şu devre bak be. <laughs>
Aa ben de öldüm bro, polis indirdi beni. Vallahi indirdi polis. Arkadaşlar ya olacak iş mi ya? Çıplak Borazanlar grubunun adını tam duyuracaktık. <laughs> Olsan.
Yani abi senin yüzünden hep var ya çıplak bor.
Tam bir tam bir parlama geldi bro. Aydınlanma geldi çıplak borazanlara.
Abi neredesin? Ben şeyin tayfadanım ya.
Neyin?
Ben Bruce Lee'nin çocuklarındanım. Şişutçu! Aa.
Bro yanına geliyorum.
Dur dur.
Oğuzhan bu adam beni takip ediyor lan. Oğuz adamı koşturuyorum bro. Koş bacım koş.
Abi gel gel buraya gel.
Oğuzhan adamı koşturuyor.
Neredesin ya?
Oğuzhan kornaya da basıyorum arada.
Bir seni görsem var ya şaşıracağım yemin ederim.
Bro bulsana beni. Arabanın arkasında bir adam koşturuyorum bro. Hadi aslanım koş. Seni atletizme yatırıyor şey yapacağım. <laughs> Katıltıracağım. <laughs> Oğuzhan hani atletleri böyle koştururlar arabanın önünde. Ana adam yoruldu lan.
Oğlum bir görsem. Abi geliyorum. Çıplak borazan.
Aa Oğuzhan adam adam bıraktı arabasını. Lan bu araba senin de unuttun mu? Oğlum araba senin de unuttun mu?
Abi adam arabasında değilmiş, spora gelmiş.
Lan araba senin de araba. Oğlum adam <laughs> adam arabasını bıraktı gidiyor bro. Lan unuttun mu araba senin de oğlum.
Kaan abi unutmuş ya.
Oğuzhan vallahi unutmuş adam. Arabası araba. Lan gerizekalı araba senin de.
Dur Kaan abi hatırlatacağım ben. Oha kaçtı lan adam.
Oğuzhan şimdi ara adam benim önümde koşuyor. Bak bak.
Abi.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Abi unuttun mu araba senin abi? Abi unuttun mu araba senin?
Lan ne adam eziyorsun? Adamın var araba. <laughs>
Oğlum abi unuttun mu araba senin de?
Oğuzhan.
Aa, niye böyle niye böyle hareketler yapıyorsun?
Aa. <laughs>
Abi sen benim peşimden koşsana, ben şuradan atlayayım, action, action'lı sahne olsun.
Tamam abi hadi.
Hayır lan öyle değil. Araba.
Abi çok ıslak ya, baksana ıslandım iki tane.
Oğlum arabayla koş, arabayla. Arabayla koş peşimden.
Arabayla peşinden koşayım.
Ha ben atlayayım o sırada böyle aşağı.
Tamam hazır mısın?
Hazır ama ilk önce iki üç defa ateş açacağım.
Tamam üç, iki, bir kayıt. Başladık abi. Sahne bir. Hayır.
O <laughs> Oğlum film çekiyoruz burada işte, niye Türkler film çekemiyor diyorsunuz sonra.
<laughs> Oğuzhan.
Bir daha bir daha bir daha. Aa.
Hadi Oğuzhan hazır mısın?
Lan no.
Abi ne yap?
Oğlum senin adama bir şeyler oluyor lan. Allah.
Kaan abi nereye çıktı?
Oha Oğuzhan bir adama çarptım öyle uçtu ki arabası. Lan ne gaza geliyorsun?
Ah, ne yapıyoruz orada siz?
Ben anlamadım ki laktan bir şeyler dönüyor bro burada.
Kaan abi hazır mısın? Atlıyor mu? Abi polis geliyor, polis.
Hazırım.
Çekim iptal abi, kaç.
Hazırım geldim.
Polis polis ip, şey, polis iptal diyorum, çekim iptal.
<laughs> Hazırım geliyorum Oğuz. Ben polis polis dinlemem.
Abi ben buradayım, ateş et. Şey yap, arabaya vur. Uçayım sonra. Ana.
<laughs> Aa, adam gitti Oğuzhan.
Dur çekim yapıyoruz, dur. Usta bir dur, çekim yapıyoruz.
Oğuz geliyorum.
Ne yapıyorsun sen ya?
Nereye gittin lan? Laktan yemin ederim göremiyorum seni.
Buradayım.
Bir oradasın bir buradasın.
Abi Allah!
Aa düştü adam. Adam düştü arkadaşlar. <laughs>
Abi gel gel, bir alt kattayım gel. Uç oradan uç.
Dur geliyorum abi. Oğuz polis seni mi takip ediyor?
Uç. Evet polis bana sıkıyor, ben de ona sıkacağım şimdi.
Beni hiç umursamadılar polisler bro.
Tamam ikisini de indirdim gel.
Aa polis arabası değil mi lan o? Aa biri kalkıyor bro.
Oğlum öl. O adam kafaya sıkıyorum ölmüyor lan. Oğlum kafana sıkıyorum ayaktan yaralanıyor. Ne kadar salak.
Ben öldürdüm Oğuz.
Helal bro gel.
Oo dur lan polis arabası lan dursana. Hadi.
Gel gel bak.
Amirim göreve gidelim amirim.
Tamam gidiyoruz. Sen suçlusun ama.
Tamam ben suçluyum ama göreve gelebilir miyim amirim?
A amirim gidiyoruz göreve. Usta bizi takip edin. <laughs> Usta bizi takip edin.
<laughs> Aynen bulduk hırsızları. Gelin gelin.
Abi bak takip ediyorlar. <laughs>
<laughs> Acaba niye takip ediyorlar?
Usta buradan gelin. Bak helikopterleri de çağırttım abi.
Aynen olsan güzel güzel. Hep beraber göreve gidelim. Yalnız niye bize ateş ediyorlar ya bunlar?
Abi bize etmiyorlar. Gözleri kör. <laughs>
<laughs> Oğuz çok güzel kullanıyorsun abi.
Sağ ol bro. Ben de bu kadar güzel polis arabası kullanan ilk kez görüyorum.
Arkadaşlar polislerle birlikte şu anda göreve gidiyoruz. <laughs> Lan ne oluyor?
Aa, dur bir dakika.
<laughs>
Beyler bizi takip edin. Bak sireni öttüreni takip edin. Heh.
Olsan bende siren değişik ses veriyor lan.
Ben, ben bilerek verdiriyorum ya onu.
Nasıl veriyorsun lan onu?
E'ye basıyorum böyle saçma salak.
Vallahi. Abi ne oluyor lan? Bir oradan bir oraya atlıyor bende.
Abi buradalar burada. İn in in. Rıza baba.
Hop.
Rıza baba, Ahmet baba.
Dın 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 dın. Öleceksiniz.
Buradalar Rıza baba.
Öleceksiniz. Ay yanlışlıkla polis olarak Rıza Baba'yı öldürdüm Olsan yanlışlıkla.
Aa Rıza amca.
Olsan yanlışlıkla Rıza Baba'yı öldürdüm lan.
Oğlum çıplak çekileri tanıyacağız. Dur lan grubun adını hep unutuyorum ya.
Çıplak çengiler değil oğlum. Çıplak borazan.
Nerede? Kim kim sıkıyor lan bana? Abi üstü öldü, abi üstü öldü.
Hüsnü komiser.
Abi üstü komiser ölüyor abi.
Lan Hüsnü komiser ölme.
Aa öldüm abi.
Aa Oğuzhan çok pis öldün lan.
<laughs> Abi üstü komiser öldü.
Oğuz ben ben de şu an kaçıyorum bro.
Üstü komiser kaçıyor.
Aa. Arkadaşlar abi de araba çarptı. Allah kahretsin ya. Hüsnü komiser de öldü olsan.
Kaan abi benim yanıma gelsene müsait olunca.
Geleyim abi, müsaitim de yanındaymışım zaten ben senin.
Kaan abi baksana benzin dolduruyor.
Ne yapıyorsun abi sen orada harbiden?
<laughs> Gel gel benzinci oldum gel. Gel oğlum.
Dur abi.
Bu işte iyi para var gel.
Abi eğer benzinse benzin işi benim işim.
Aa düştüm aşağı. <laughs> Ne itiyorsun lan yukarıda?
Gitmedi mi ki? Aa ben de düştüm. <laughs> O abi çuval gibi düştüm. Şey çuvalı gibi.
Kaan abi beni tutsana aşağıdan kucakla beni orada dur.
Ha tamam abi bir dakika sen atlayacak mısın? Abi sen atla, ben seni tutmaya çalışacağım, tamam mı?
Tamam at, atla, atladım.
Gel.
Tut lan tut tut.
Gel gel. Allah kahretsin. O zaman bir daha yapsana abi.
<laughs>
Havada sana vurmaya çalışayım.
Tamam bro. Abi tut beni, hazır mısın? bir, iki, üç.
Tamam. Atla abi.
Hop vur bro.
Hadi be. Oluyordu bura, bir kere daha deneyelim hadi.
Bak kanka bak şöyle yapacaksın. Hazır mı? Bak şimdi düştüm ya bak düşüyorum ya bak böyle.
Evet abi.
Böyle bir koyacaksın. <laughs>
Tamam tamam hadi. Olsan bir koyuyormuşum uçup gidiyormuşsun abi.
Evet uçmaya hazırım.
At, atlarken söyle.
Atladım. Vur.
Oo vurdum bro. Vurdum.
Sen...
Vurdum lan.
Aa!
Vurdum lan. Vurdum işte.
Aa, oğlum öl- öldüm lan. Para düştü üstümden bu arada.
Aa ciddi misin?
O parayı da aldı ya. Ne
Oğlum çok kötü ölmüşsün lan.
ne adamsın ya.
Çok mutlu öldü lan bu çocuk. Bura gel hadi ben atlayayım hadi gel. Aa buraya da çıkabiliyor muyuz arkadaşlar acaba? Benim adam kendi kendine gaza geliyor, bir yerleri dövüyor, anlamadım. Oğuzhan'ı bekliyorum şu anda.
Abi polis peşimde geliyor.
Niye abi, niye taktın polisi peşine? <laughs> Lan oğlum polis sensin. Polis! Polis abi.
Gel buraya atla atla. At, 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 atla atla atla.
Polis abi. Nereden çaldın ya?
Atla bro atla. Atladın mı?
Atladım abi, sen niye indin?
Atladın mı? Atla.
Arkadaşlar çok komik bir şey yaptı yani, çok komik.
<laughs> Atla atla diye biliyorsun orada.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki G T A beş saçmalamasyonda görüşmek üzere.
Abi uçak düşüyor abi.
Nereden düşüyor?
Vallahi uçak düşüyor. Görmüyor musun?
Lan nerede? Bir ses, bir ses var da görmüyorum.
Abi yukarı bak abi yukarı bak. Abi yukarı bak. Abi yukarı bak. <laughs> Abi yukarı bak abi görmüyor musun? <laughs>
Arkadaşlar beni dövdü yukarı bak diye. Lan.
Oha ne oluyor lan havada dayak yok.
<laughs> Abi izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.